Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Hayalin gönlümün tepelerinde gezindi. Bu bir serap olsa da hafakanlarım dindi. Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Ufku dolduruyor, yetiyor, başka şeyi göremiyor. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam. Ruhlar gibi yükselip de ufkunda dolaşsam. Bir yolunu bulup gönlünden içeri aksam. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam. Anladım, vaslına ermek artık çok geç. Saçlar bembeyaz. Hicranla yanan gönlüm durmadan inleyecek. İnleyip en taze hislerle hep bekleyecek. Geç olsa da ben taze hislerle yollardayım. Anladım, vaslına ermek artık çok geç. Kalbim bir güvercin kalbi gibi titrerken ardından, ne olur sana ulaşmam için kanadından, bana bir tüy ver, pervaz edeyim hep ardından. Kalbim bir güvercin kalbi gibi titrerken ardından. Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül, gel o bayıltan renklerinle gönlüme dökül. Vaktidir ağlayan gözlerimin içine gül. Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül. Mecnun gibi arkandan koşan kulun olayım. Bir kor saç içime ocaklar gibi yanayım. Sensiz geçen bu acı rüyadan uyanayım. Mecnun gibi arkandan koşan kul olayım. Aklım uzakta kaldığı günleri saymakta. Asker gibi ne zaman terhis. Ruhuma sisli, dumanlı bir kasvet yaymakta. Göster çehreni ki güneş gruba kaymakta. Aklım uzakta kaldığı günleri saymakta.
Son demde hiç olmazsa gurubum tulu olsun. Gönlüm ufkunun en taze renkleriyle dolsun. Her yanda tamburlar çalınsın, neyler duyulsun. Bu da benim düğünüm olsun. Ne olur hiç olmazsa gurubum tulu olsun. Ne olur hiç olmazsa gurubum tulu olsun.